Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşim avatarımı yapıyor. Yavaş yavaş yapacak ve videomuz bitene kadar yapacak.
Hem de erkek.
Erkek olmayacak.
Kız olsun o zaman.
İstediğini yap.
Tamam. Peki.
Ay elim. Halam oldu. Hadi seçmeye başla.
Renk renkten bu olsun. Hayır, bu bu.
Oo güzel. Hayır Damla.
Tamam bu. Yüzden bu mu olsun?
Erkek de yapabilirsin.
Hatta erkek yapacağım.
O nasıl? <laughs>
Dur o zaman erkek yüzünden başka yüz yapayım.
Tamam, istediğini yap.
Durun bir dakika biraz. Oh, bu.
Tamam.
Hatta dur bunu yapacağım.
Hayır.
Rengini şöyle biraz.
İstediğini yap hadi.
Yanına ne olsun?
İstediğini yap dedim ya.
Bu mu, bu mu, bu mu?
Tamam, elini azıcık aşağı indirsin.
Oy.
<laughs>
Doy.
Şu an seç. <laughs> Ama yavaş yavaş değiştirebilirsin. Olmaz. <laughs> Komik olur. <laughs> Hadi yapalım. Ya Damla düzgün seç.
<laughs>
Heh, tamam.
Güzel.
Yukarıda da var.
Hangi yukarıdalar?
İyice yukarı çıksan. Bak orada bir tane daha var.
Hayır, bu değil.
Bu daha güzel. <laughs> O adamla benzer stili. Stili oldu. Düzgün bir şey seç hadi.
Bu.
Tamam. Hadi.
Ay.
Lan. Çabuk ol.
Bu.
Tamam.
Altına, <laughs> altına bu.
Hadi Damla çabuk ol.
Yapışıp bu.
Tamam artık.
Ay.
Hayır gibi olmaz. Neyse.
Hatta dur bu.
<laughs> Çok komik oldu sanki. Eldiven seçecek misin?
Eldiven seçmeme gerek yok. Zaten seçtim.
Hadi. Tamam, ayakkabısı.
Ayakkabısını seçeceğim.
En son mu? Olsun.
Ayakkabısı da bu.
Ben. Oo, şimdiden bitiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Dur. Ben görüşürüz. Tamam hadi.